Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle bir enerjileri güncelleyelim siz sevgili yay burçları için. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa ikilisi, kılıç sekizlisi, kupa dokuzlusu ve araba kartı. Şimdi sevgili yay burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki son sekiz günlük süreçten bu yana genel olarak kendinizi huzursuz hissettiğiniz, tedirgin hissettiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu gerek iş hayatınızda yaşadığınız sorunlar, gerek aşk hayatınızda, ikili ilişkilerinizde yaşadığınız sorunlardan kaynaklı olabilir. Yani genel enerjinize baktığım zaman kendinizi böyle bir çıkmazda hissettiğiniz, tedirgin hissettiğiniz bir süreçten geçtiğiniz görülüyor. Ama bu on günlük süreç artık o içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir dönem olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de akrep, yengeç, balık, daha çok e, yengeç burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle bir barışma, bir kavuşma, bir anlaşma enerjisi var. Yani bu aile içerisinde bir durumda olabilir, eşiniz, partneriniz. Çünkü araba kartı yengeç burcunu temsil eder. Yengeç burcu ise aile hayatını temsil eder. Ama bir partner durumu da olabilir. Şimdi alacağınız adımla, kuracağınız bir iletişimle ve yapacağınız bir barışmayla bu içsel huzuru derinden hissedeceğiniz bir döneme de adım atacaksınız. Yani bu küslüğün uzaması, bu dargınlığın ya da iletişimsizliğin uzaması sizi korkutmuş olabilir. Bir şeylerin tamamen biteceğine dair ama burada bir barışma, bir kavuşma enerjisi var sevgili yay burçları. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Evet, Kılıç Kralı ve Kupa Prensi. Bir de şunu söylemek istiyorum ki değnek dokuzlusu da deste enerjisi geldi. Ön yargı beslediğiniz, olmaz dediğiniz, gelmez dediğiniz bir durum sonunda oluyor, sonunda gerçekleşiyor. Özellikle de bir ortaklık teklif girişimi olabilir arkadaşlar. Yani burada terazi, kova, ikizler etkili, daha çok terazi burcu baskın. Terazi, kova, ikizler etkili güçlü eril bir enerjiden alacağınız bir teklifle, bir ortaklık teklifle siz bir hayalinizi gerçekleştirmek adına ha- harekete geçebilirsiniz. Bakın burada hem bir bekleyiş içerisindesiniz hem de bekleyiş içerisinde olurken de ön yargılarınız var. Hani istiyorum, bekliyorum ama olacağından çok da umutlu değilim dediğiniz bir durum sonunda gerçekleşiyor sevgili yay burçları. Evet, bakın bu bekleyiş sizi oldukça yormuş, oldukça tüketmiş de diyebilirim. Ama artık sizi yoran, sizi tüketen bir bekleyiş son buluyor. Baş ağrıları zaman zaman yaşayabilirsiniz. Ee, burada birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, tılsım sekizlisi. Yeteneklerinizi sergiliyorsunuz sevgili yay burçları. Özellikle de sekizli vadelerden bu yana emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz, niyet ettiğiniz bir durumla ilgili. Bu terfi, yükselmek, kendi işinizi kurmak, bir projede yer almak, kendi projenizi ortaya koymak, bir yeteneğinizi geliştirmek, hobinizi bir kazanca çevirmek, yani kolektife niyet ediyoruz. Neye niyet aldıysanız arkadaşlar, iş, kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili, bununla ilgili çok güzel bir fırsat enerjisi var. Yani bir dileğiniz, bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Kendi gücünüzü gösterebilecek, yeteneklerinizi sergileyebilecek çok büyük bir fırsat enerjisi var. Bunu çok iyi değerlendirin. Evet, kılıç dörtlüsü, dünya kartı ve kılıç ası. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kılıç dörtlüsü bize şunu ifade eder. Dur, dinlen, analiz et, akabinde harekete geç. Bakın araba kartı üzerine geldi. Yani hayatınızda değiştirmek istediğiniz, e, yenilenmek istediğiniz, değişim istediğiniz, iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi durumlar varsa. Şimdi bunlarla ilgili öncelikle harekete geçmeden önce dur, dinlen, analiz et, akabinde kendine bir yol çiz, bir hedef belirle, ondan sonra harekete geç. Bakın değnek şövalyesi hareketliliktir ama böyle bir tez canlılığı temsil eder. Yani çok fazla ardını düşünmeden hareket etmeyi temsil eder. Bu size ileride bir pişmanlık yaratabilir, bir hayal kırıklığı yaratabilir. Bu yüzden de öncelikle niyetiniz, isteğiniz her neyse değiştirmeye dair, harekete geçmeye dair öncelikle analiz edin, kendinize bir plan yapın, akabinde harekete geçin diyor kartımız. Çünkü iyi analiz etmeden değiştirmek istediğiniz, atmak istediğiniz bir adım, almak istediğiniz bir karar size ileride bir hayal kırıklığı, bir pişmanlık yaratabilir.
Evet, burada bir tamamlanma enerjisi var. Bir ödül, bir başarı ve bunu e, siz bir kişiye bir üstünlükle sağlayarak da anlatacaksınız. Yani yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa, yurt dışında eğitim almak, orada kariyer yapmak, akademik kariyer yapmak. Şimdi elinize geçecek olan bir evrak, bir sonuç, bir başarı enerjisi var. Ve siz bu başarınızı bir kadınla güç yarışına girerek anlatacaksınız. Yani önünüzde durmak isteyen, size engel olmak isteyen bir kadına karşı gücünüzle göstereceksiniz. Özellikle de hava etkili arkadaşlar. Daha çok böyle ikizler etkili olmakla beraber kova, terazi, ikizler, bir de balık etkili biri olabilir. Şimdi siz bu kişiye karşı hem bir üstünlük sağlayacaksınız, bir güç gösterisi yapacaksınız, hem de büyük bir başarı var. Burada bir tamamlanma, bir sonuç enerjisi var. Çok kararlılık var arkadaşlar sevgili yaylar. Bakın ikili, tılsım ikilisi. Yani e, iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hayatınızda bir türlü dengeye getiremediniz. Bir türlü o netliği kazanamadığınız durum ya da durumlarla ilgili kararlılık, netlik, kesinlik enerjisi var. Diyorsunuz ki ben artık hayatımda şunu istiyorum. Yani burada çok güzel bir denge enerjisi var. Evet, adalet kartı, değnek yedilisi, tılsım ikilisi ve kılıç beşlisi. Açık düşmanlarınız var sevgili yaylar. Bakın değnek beşlisi ve kılıç beşlisi ve bu daha çok aile içerisinde para kaynaklı bir durumdan ötürü olabilir. Bir miraslık, bir alacak verecek meselesi, yaşadığınız bir haksızlığa karşı verdiğiniz bireysel bir mücadele veya bir hukuksal mücadele. Şimdi burada diyorsunuz ki ben çok haksızlığa uğradım. Benim hakkım çok gasp edildi ve ben artık kim dost kim düşman bunu net bir şekilde biliyorum. Şu ana kadar kiminle mücadele ettiğimi bile bilmiyordum. Şimdi burada tam anlamıyla bir netlik kazanma enerjisi var. Artık düşmanlarınız kim, dostlarınız kim bunu net bir şekilde görebileceğiniz bir sürece gireceksiniz sevgili yay burçları. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, tılsım onlusu bir kart daha geldi. Çok güzel. Kupa yedilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Özellikle para kapınızda böyle bir bereketlenme, bir bolluk enerjisi var. Kafa karışıklığı yaşadığınız durum ya da durumlarla ilgili bir netlik enerjisi. Bir de şunu söylemek istiyorum ki şimdi yedili vadelerden bu yana yedi gün ya da yedi hafta, belki de yedi aylık süreç dahi olabilir. Ee, bir yatırım niyetiniz varsa e, bununla ilgili artık böyle bir Oğlak, Boğa, Başak etki güçlü birinden alacağınız destekle niyetinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir yatırım yapmak, bir arsa almak, bir ev almak, yani burada çok güzel bir enerji var. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.